Vallahi ben evlendim de bekar da oldum, manitalı da oldum. Her relationship statüsten hepsinden oldum yani. Hepsini gördüm. Şey olmasın, evli arkadaşlarım bekarlıkta aklı kalıyor bazen. Görüyorum. Benim de çok kalıyor. Lan diyordum bekarlık falan filan. İki tarafında artıları ve eksileri var arkadaşlar. Yani bir taraftan bir taraf nihai bir mutlulukta değil. Evliysen de tamamen mutlu değilsin. Bekarsan da tamamen mutlu değilsin. Ben bunu size söyleyeyim. İnsanoğlu biraz nankör. İki tarafta da şeyi aklı kalıyor. İşte erken yaşta evlilik birazcık bazı şeyleri görememek, bazı şeyleri yaşayamamak, özgür olmak. Ya bu illa çok fazla insanla şey yapayım değil. Yani hani diğer kızlarla aklım kalması gibi bir durum değil. Single olmak, bekar olmak insanın hayatında çok önemli bir yer. Ya bu bağımsızlık, tek başınalık müthiş bir olay. Çünkü hayatını kurman, kendini tanıman, anlaman en az 27-28. En az 27-28. Erken evlendiğin zaman anlam veremediğin yüklerin içerisinde altında buluyorsun kendini. Bir anda taşımaman gereken yerlerde buluyorsun. Kendi yolunu, hayatını ilerletmen gerekiyorken oturup orada bir şeyin, bir maceranın içerisine giriyorsun. Kendini tanımadığın akrabalara ziyaretlerde falan buluyorsun. Her şey zamanında güzel. İnsanın kendini tanıması, anlaması gerçekten 27-28 oluyor yani. Bunun aşağısında çok sağlıklı değil evlilik bence. Az daha izlersem seni manitadan... Oğlum ayrılma, manita iyi bak. En güzeli manita kardeşim. Manita en güzeli. O imzayı attıktan sonra taraflar biliyor ya, boşanmak, bu yoldan dönmek mümkün değil. Çünkü dönemiyorsun. İnan ki dönemiyorsun. Ben sıkıldım, ben istemiyorum. Yok abi. Ailelere söylemişsin, bir sürü insan emek vermiş, efor vermiş. Bunun maddi yanı var, hayatlara ayırmak var, adliyesi var, hukuku var, osu var, busu var. Ah boşanırsın. Gitme şansı yok. O geri gidemeyeceğini biliyor ya iki taraf. İki taraf da bir salıyor kendini. Aa, ne de olsa gidemeyecek. Bu arada art niyetli yapılan bir şey değil ha. Yani kimse bu durumda art niyetli değil. Bu insan psikolojisinin bir oyunu. Çünkü psikoloji böyle çalışıyor. Sen bu geri dönemeyeceğini bildiğin için, karşı tarafın geri dönemeyeceğini bildiğin için o verimlilik, o işte şey olmuyor. Artık avucunda o senin zaten. Yani hiç ne yaparsan yap devam yani. Ama karşı tarafın gidebilme lüksünü açık bıraktığın zaman bu yüzüğü takmayarak o zaman çok daha diri ve ateşli bir şey olgu haline geliyor.
Yani kısmet olursa ben gerçekten yüzüksüz, imzasız bir evlilik yaşamak isterim yani. <clears throat> O imza olmayacak. Herkes özgür olacak. Herkes haddini bilecek. Götü böyle 3,5 edecek. Karşı tarafa saygısını koruyacak. Ya bu ben böyle bakıyorum. Biliyorum yani şey. O konseptleri biliyorum. Yani evliliğin de çok güzel yanları var. Bir hayatı biriyle paylaşmak, her anını paylaşabilmek biriyle. Yani yolda gidiyorsun ya şu oldu deyip paylaşabilme. O anıyı o an biriyle paylaşacak birinin olması. Tamamen sende connected biri olması. Senin menfaatlerinle mutlu olup senin üzüntülerinle üzülen. Duvara bir çivi çakacağın zaman, tablo asacağın zaman o çekici tutacak birinin olması. Yemek yapma motivasyonu, lan yemek yapayım birlikte yeriz. Bunlar müthiş şeyler mesela bak. Bunlar evliliğin çok büyük artıları. Eğer bekarsan, yalnızsan mesela bunlardan çok eksiklik yaşıyorsun. Ama öte yandan da işte ya ben gideyim 2 gün erkek arkadaşlarımla it gibi sabaha kadar FIFA oynayayım, bira içeyim, itlik yapayım, bomboş takılayım. Ya da efendime söyleyeyim işte oturayım bir hafta işime gücüme kapanayım, kendimi geliştireyim, bir kariyer yapayım falan filan. Mesela bu alanlarda da mesela eksik kalıyorsun. Çünkü evliliğin getirdiği belli sorumluluklar var. Şey yapman gerekiyor. Bayramda bilmem ne dayına gideceksin, oraya gideceksin falan, mobile gideceksin. Haftada bir gün kaynanaya, kayınpedere fix bir ziyaret var falan. Ya diyorsun hani süper insanları eyvallah da yani hani ben kendi ailemi görmüyorum. Ya vakit alan şeyler. Korsan ne istiyorsan çıkın dışarı hadi. Hadi git. Hadi defol. <coughs> Evlenmeyin, 2 yıllık evliyim.